6. durağa hoş geldiniz. Bir önceki durakta, yani Boğaz çakramızda 5. durakta, ifadeye doğru yerde, doğru zamanda, gerçeğimizi doğru yöntemlerle geçmenin önemini ve kendi hakikatimizi bize o anki halimize uyumlu bir şekilde akıttığımızda yaratıcılığımızı da bereketimizi de arttırdığımızdan bahsetmiştik. 5. durağa özgüven, özdeğer, cesaretin içinden geçerek ulaştık dedik. Bunların öneminden, bu olguların, bu hislerin öneminden bahsetmiştik. Şimdi burada hatırlatmak istiyorum ki öz saygı da bir o kadar değerli. Öz saygı, kendimize, ruhumuza karşı duyduğumuz saygınlığı da hatırlayarak ele alacağım 6. durağı. 6. durak bizim 3. gözümüzün olduğu yer, yani iki kaşımızın ortası. Rengimiz lacivert. Şöyle bir laciverti hayal etmenizi isteyeceğim. Lapis lazuli diye bir taş vardır. Lacivert bir taş. Antik Mısır'da Firavun döneminde çok kullanımıyla bilinir bu taş. Üçüncü gözü açar. Bilinçli görmeyi sağlar. O taşı hayal edin. O lacivertin rengidir. Bilinçli görmenin durağıdır 6. durak. Yani bilinenin de ötesini görebilmektir. Perdenin arkasını, olanı, başımıza gelenleri veya şahit olduklarımızı 360 derece görebilmektir. Sanrılarımızdan sıyrılıp dünyevi algılarımızın yani illüzyonlarımızın ötesine geçip görebilmektir. Her şeyi ve hayallerimizi de. Hayallerimizi en somut haliyle gerçekleştirip görebilmektir. Üçüncü gözümüzün, yani 6. durağımızın alanı. Hayallerimizi hayata geçirmek için sorumluluk almaktır. Yani burada sorumluluk da çok büyük bir olgu. Kendisine değer verip saygısı olan insanlar hayallerinin de sorumluluğunu alan kişilerdir. Yani hayalperestlikten hayallerini kurgulayan, kuran ve yaratan insanlardır. Kendilerine değer verip öz saygısı olan insanlar. Artık kişiden, karakterden bireyselliğe geçmiştir bu insanlar.
Bu durakta illüzyonlar yerine hayalperestliğe geçer. Hayalperestlikten sonra iç görüye doğru ulaşırız. İç görüyü de bilgelikle, görünenin ötesindekini bilme halimizle görüp, sorumluluğunu alıp somut adımlar atmaya, yani istediğimiz hayatı yaratmaya başlarız. Vizyonerliğin durağıdır burası. Ölümü bile göze alır daha yüksek bir misyon için. Hakikat arayışında parçaları sınırsız bilme haliyle birleştirir bu birey. Dünya tarihimizde Atatürkler, Mandela'lar, Budalar, Mevlana'lar, Einstein'lar, Beethoven'lar, Wright kardeşler gelmiştir geçmiştir. Bir John Lennon Imagine yani hayal et demiştir ve hayallerini kağıda dökerek, bir parça besteleyerek bizlere anlatmıştır. Onun da somut adımı budur, müziğidir. Martin Luther King vardır. I have a dream demiş. Yani bir hayalim var. Ve o hayalini bulduğu her yerde kitlelere anlatmıştır. Kardeşliğin, barışın, beyazın, siyahın bir arada olabileceği bir dünyayı anlatmıştır. Günümüzde Greta var. 15 yaşında iklim değişikliği için mücadelesine başlamış. Aynı zamanda bir Malala'mız var. Kız çocuklarının da okuma haklarını, okula gitme ve eğitim alma haklarını savunmuş ve Nobel ödülü almış en genç insan olmuştur. 17 yaşında Nobel ödülü almıştır. Bir vizyona sahip olmak harika. O vizyona gidecek adımları atacak sorumluluk sahibi olmak daha da harika. 6. durak bize bunları anlatır.
5. durakta gene demiştik ya, duyulmayanların, kendisini duyuramayanların, ifade modelini bulamayanların, kendilerini ifade edemeyenlerin veya kalbini şifalandırmadan ifadeye geçenlerin iç çatışmaları büyüktür diye. İç savaşı dinmeyenler de hayallerine attıkları adımlarda yıkıcı olurlar. Kalplerini şifalandırmadan, yani 4. durakta yeterli vakit geçirmeden, sonra 5. durağımızda tam olarak ifadenin gücünü dönüştüremeyen kişilerde maalesef ki dünyamız deneyimledi. İçteki hükümsüzlüğün dışarıya hükmetmek olarak yansıdığını, diktatörlük olarak yansıdığını da gördük. Bu dünyadan Pol Potlar, Hitlerler, Saddamlar da geçti. Onların da vizyonu vardı. Onlar da vizyonuna somut adımlar attılar. Ama işte diğer tüm durakların 1, 2, 3, 4, 5 neden önemli olduğu, niye o duraklarda yeterli vakit geçirip şifalandırmamız gerektiğini bu iki örnekte görmüş oluyoruz. Herkes vizyonunu dünyaya somuta geçirebiliyor. Herkeste bu güç var. 6. durağın gücü herkeste var. Bu gücü nereye ve ne şekilde yönlendirdiğinizse diğer duraklardaki şifalarınızla alakalı. Tüm aile içi şiddet, sokak hayvanlarına şiddet, kendi vizyonlarını bencilce, menfaat temelli hayata geçirenler, 6. durağa gelene kadar diğer durakları özümsememiş, benimsememiş, şifasını yapmamış kişilerdir.
Meditasyon okulu olarak bizim de bir vizyonumuz var. Anı kavrayan ve kavramak isteyen bireylerle aynı çatı altında buluşup, cehaletin bölücü karanlığına son vermek. Bunu da bulabildiğimiz her mecrada hizmet ederek, projeler üreterek somuta geçiriyoruz. Su projemiz var, toprak projemiz var, sanat projemiz var, hayvan projemiz var. Ve her mecrada dile getirip ifade edip daha büyük bir hayal için daha yaşanılabilir, daha zengin, daha dengeli bir hayat için somut adımlara geçiyoruz. Çünkü eşit haklara sahip olmak ve adalet, özellikle de ruhani adalet bizim savunduğumuz değerlerden. Sizler de eğer bize katılmak ve daha büyük bir hayal için, ilahi adalet için adım atmak isterseniz Meditasyon Okulu DM'ine, Instagram sayfasının DM'ine veya meditasyonokulu@gmail.com'a mail atabilirsiniz. Hayallerimiz için somut adım atmak, şifalanmış bir kalpten, şifalanmış bir ifade gücünden geçerek üçüncü göze ulaşmak ve sorumlu birer bireyler gibi davranmaktır 6. durağın niyeti, öğretileri, alanının amacı. Burası ile ilgili söyleyebileceklerim bu kadar şimdilik. Hadi o zaman meditasyona. Ve biliyorsunuz meditasyonda 4 tane anahtar kelimeyi bir göle taş atar gibi atıp yayılmasını izleyeceğiz. Bugün değişik başka bir ses şifa aleti kullanacağım. Kristal prizma. Sesi biraz değişik gelecek. Sebebi var. O kristal prizmayla üçüncü gözünüzü temizlemek, oradaki illüzyonları biraz dönüştürmek ve gerçekte vizyonunuzu daha somut görebilmek için kristal küre kullanıyor olacağım. Şimdi sessizlikte buluşmak üzere.
Güzel yumuşak nefeslerle üçüncü gözünüze doğru yerleşin. O lapisin lacivert rengini imgeleyin. Üçüncü gözünüzün alanında, iki kaşınızın ortasında lacivert bir göl oluşsun şimdi. Ve o lacivert göle bu 4 adet anahtar kelimeyi bir taş gibi atıp 4 defa o gölün dalgacıklar yaratmasını ve dalgacıklar halinde büyümesini imgeleyelim. İlk kelimemiz birleştirme. Tekrar atıyoruz, birleştirme. Tekrar birleştirme. Ve son defa birleştirme. İkinci kelimemiz hakikat. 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 Son defa hakikat. Üçüncü kelimemiz sınırsızlık. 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 Son defa sınırsızlık.
Son kelimemiz biliş. Biliş, biliş. Ve son defa bu bilme halini içimize yerleştirmek üzere. Biliş. Ve şimdi dalgacıkların yayılmasına izin verin. Bu dört anahtar kelimemiz içinize yayılsın, yerleşsin, otursun, özümseyin. Ve şimdi bu meditatif halde dilediğiniz kadar kalmak üzere sessizliğinizi tercih edin. Meditasyonu bitirmek için yavaş yavaş gözlerinizi açıp bedenlerinizi minik minik harekete geçirebilirsiniz. Bir sonraki durakta görüşmek üzere.